Çekeceğiz. Gece yarısı, pardon gece yarısı olmadı. Gece 10 oldu ve yanımızda Ada diye bir kız var. Şu an görüntümü açsam bile hiçbir şey görünmüyor. Ana görünüyormuş. Ada kızını gösterelim.
Beni göster.
Bir dakika.
Annem kızar.
Evet. Boş ver. Ama ünlü olacaksın birazdan ama Ada.
<laughs> Ünlü olmayı çok isterdim ama maalesef 18 yaşımı geçersem olabilirim.
Ama boş ver. Şimdi arkadaşlar solar sisteme geçiyoruz. Ada hala yanımda. <laughs> Şu tarafta. Ha, seni göstermeyeceğim zaten. Sadece sesin kalsın. Evet, şimdi güneşe odaklanın. Yeniliklere bakarak oynamıştık daha önce bildiğiniz üzere. Ama bu sefer direkt oynayacağız. Yenilikler de bize zevk atmış oluyor. Fark ettiyseniz güneş burada yeniliyor. Çünkü orada bir kara delik var. Hızlı çekimde gösterirseniz böyle bir şey oluyor. Ama dönelim. Şimdi konumuz nedir diye sorursanız hiçbir şey. Solar sistemi yeniliklerle oynuyoruz diye bir şey olacak zaten videonun adı da. Bu arada Ada ünlü olmak için az kaldı. 11'de yükleyeceğim bu videoyu. Yeni videolar da çekeceğim, unutmayın. Asla YouTube kanalımı da silmeyeceğim. Ve linkini de kaybetmemeye çok dikkat edeceğim. Şimdi bu güneşin boyutunu 200 bu kadara büyüteceğiz. Hayır, güneşin boyutu değil bu.
Dünyanın mı, ayın mı?
Hayır, yeni gezegen oluşturuyoruz. Çok büyük ve çok kütleli olacak. Şimdi burası mavi olacak ve burası da böyle bir şey olacak. Böyle bir şey olsun. Tamam. Bu. İşte bu gezegeni parçalayacağız. Abi Merkür'ün yörüngesi, Venüs'ün yörüngesi falan değişti. O kadar yer çekimliymiş ki. Ana. Bakın. Fark ettiyseniz Merkür artık farklı bir yörüngede dönüyor. Bakalım nasıl bir şey var. Abi yörüngelerini nasıl değiştirdi bu adam? Yer çekim etkisini de kullanıyorlar artık. Bunu göstermemiştir yeniliklere bakarak oynuyoruz da. Ve sürenin kaç olduğunu göremiyorum. Kaçtayız ya? Kaç dakika geçmiş? Bir bakalım şuradan.
Neyse boş verin ama kaydı nasıl durdu ha? 2 dakika 53 saniye geçmiş. Eğer şuraya bir dakika fil dizisi yemek yemiş boş verin. Şimdi bir dakika biz neredeyiz şu an? Oyun bug'a girdiği için biraz. Evet mesela bunlar da yeniliklere eklenen bir şey. Trafik sistemde çok bir şey yapmamıştık.
En büyük ve fırsatlarla dolu
Reklamlar.
etiket indirimi
<laughs> Reklam girdi ya da. Söylesene bir şey.
Ne diyeyim ki?
Şimdi sizi bekliyor.
Bir şey de işte.
Bir şey.
<laughs> Bunu 2 saattir dedirtmeye çalışıyordum. Trapis gere lan. Evet arkadaşlar. Şimdi sizlerle çok saçma bir şey yapacağız.
Yalnız bu oyunun adı ne? Bana da ver. Ben de oynayayım.
Solar sistem.
Tamam ben. Ha, aklımda tutmayayım ben.
Yani güneş sistemi.
Yaprağı da yazabilirim.
Bu ne lan?
Evet.
Bakın arkadaş.
Kayan yıldız galiba ama başka şey de olabilir.
Ayı oluşturup parçalıyorum da böyle bir şey gözüküyor.
Ay mı ya? Aa, aymış cidden.
Bak.
Karanlıkta uçanların
Güzel. Ve bunun gezegene bir sürü asteroid çarpışmış olduk. Bakın şimdi. Yeşil gezegenimiz yok olmuştur. Tığ seti. Bu yıldızı mor yapacağım şimdi bakın. Bak bu yıldızı mor yapacağım. Bak mor oldu bak.
Mor. Harbiden mi ya?
Yani.
Pembe yapabiliyor musun?
Yapamıyorum. Ya mor yapacağım ya da kırmızı, sarı ve mavi yapabiliyoruz. Bu gezegen, bu yıldız morken daha güzel. Bak şimdi. Oyunun boşa gidirilmesin dediği şey de bu işte. Burada zaman çok yavaş geçiyor. Oh! Bak. Baksana bir. Oh! Oh, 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 oh. Koçla gidiyor şu an belli değil. Ama bak şöyle oluyor. Eğer bunu hızlandırırsam nasıl olacak biliyor musun?
Bilmiyorum.
Flag. <laughs>
Nerede?
Bakalım neredeymiş. Buradan görebiliriz. Hades, Seytan, Meytan, Beytan, Leskan, Hades, Teretan, Avalon, Orpaniş, Boranes. Yıldız patlamıştır. Çok uzaklarda patladığı için bu gezegenleri etkilemedi. Ama sol sistemde güneş...
Karaca'nın en büyük ve fırsatlarla dolu indirimi Karaca Kırmızı Etiket indirimi devam ediyor.
Ya
6 kişilik kahve fincanı.
reklam ne alaka şimdi?
Ya değil mi ya, bir de Allah'ım. Şimdi ama bunu patlatırsak burada gezegenler direkt yok olacaktır. Bir de yavaş çekimde göstereyim de. Bak şöyle oluyor. Burada ilk önce koca bir tane bir şey patlıyor. Bak gezegenler tek tek burada yok olacak. Fark ettiysen mesela hızlı direksiyon. Bak Jüpiter kaldı sadece. Lan gezegenleri yok etmedi. Ana tüm gezegenler duruyor. Bir dakika. Dünya nerede? Yok. Tekrar. Şimdi ben bu şeyi yok edersem pat. Hepsi patladı fark ettiysen.
Herkes
Ama uzakta patladığında böyle bir şey olmuyor. Çünkü etkilemiyor. O gazlar çözülüyor, ta oraya gelene kadar çözülüyor işte.
Karaca'nın en büyük ve fırsatlarla dolu indirimi Karaca Kırmızı Etiket indirimi devam ediyor.
Ya habre velakine kuvvet.
6
Bu videoyu gerçekten yüklemeli miyiz ya?
zaten yüklemeyecek bizi. Kaç saattir bunu bu saatte ekleyeceğim.
Yükleyeceğim.
Bunu yüklemem gerekiyor.
Sadece 7 dakika geçti. Tamam 8 dakika geçti sadece. Ne 2 saat be? Zaten köyde çekiyoruz bunu, Yozgat'ta. Ankara'da oturuyoruz normalde.
Bir şey diyeceğim. Sen Ankara'da yaşıyorsun. Ben de Ankara'da yaşıyorum.
Evet. Ne var?
Ne var? <laughs> Şey.
Bu arada bunu akşam 12'de izleyeyim. Şimdi Hava Gökdemir yaz. Bir bebek olan şeye tıkla, bu videoyu izleyebilirsin. Bu video gerçekten çok güzel olacak.
İzler abone olurum zaten sana.
Abone ol da. Abone olup like at da yeni gelenleri kaçırma.
Tamam, kaçırma.
Kaçırırsan ölürsün çünkü.
Kaçırırsam ben patlarım.
Eğlencesizlikten.
Çok kötü bir şey olur gerçekten. Hayatımda kendimi hiç affetmem.
Yani. Ama bu videoyu izle bari. Bari bu videoyu izle yani. Kendi olduğu videoyu izliyor.
Sen de bana abone ol. Oyun evi yaz çıkmazsa LPS Miniş Dünyası yaz.
Tamam.
Adımı değiştirdim. Zaten ben artık miniş şeyleri falan yapıyorum.
Ama gerçekten güzel bir video oldu yani. Hem
Şu anda 9 dakika oldu değil mi?
evet, sadece 9 dakika.
Bu videoyu
Arkadaşlar şurada gördüğünüz üzere subscribe yapmayı unutmayın. Bu arada yarın bunu yükleyeceğim. Yarın eve gidiyoruz ya. Neyse.
<laughs>
Neyse boş ver. Şimdi tam şurada gözüktüğü üzere subscribe ve like atın.
Biz 2 gün sonra
Bak şurada gözüküyor. Şimdi gözükmüyor yani. Adanın gördüğü üzere gözükmüyor ama ben orada etiket yaptığımda gözükecek. Ve orada görünenleri yazın. Like atın, abone olun ve yorum yazın. Paylaşın. Resmi kopyalayın. Sonra bu videoyu izleyin, uykunuza dalın. Bir dakika lan. Telefon çalıyor. Neyse arkadaşlar. Hadi bay bay.
videoyu kapatmadım.
Kapatıyorum.
Kapattım. Kapat.
Kapatacağım.
Görüşürüz de be.
Bir görüşürüz arkadaşlar. Ada sen de bir de.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hepinizi çok seviyorum. Ada da sizi seviyor.
Yok ben sevmiyorum.
Sevmiyormuş. Neyse boş verin. Yine de size bir kelime kullandı. Ve boş verin. Tam 11 dakika olunca kapatacağım. 5, 4, 3, 2, 1 ve 0.